Zombie Apocalypse.
Arkadaşlar merhabalar. Şimdi tekrardan garanti süresiz eşya kutusu açacağız. dört tane daha açacağız. Hadi bakalım. Bugün Musa'nın hesabındayız. Musa teklif etti. İşte al aç istiyorsan diye. Ben de olur dedim. Açarız, kanalda paylaşırız. Evet, ikinciyi alıyoruz. Lan dur, fazla şey yapmayalım şimdi. Üçüncüyü alıyoruz. Tanesi kaç para onun ya? Dur bakayım, üç, dört, tamam, dört tane aldık abi. Abi inşallah Legend falan çıkar ya. Adamın dişine yarasın abi ya. Vallahi kendi hesabımdan daha heyecanlıyım açıkçası. İnşallah güzel bir şeyler çıkartabiliriz. Animasyon kullanıyoruz abi. Şöyle bir poz mu keseyim? Şöyle bir poz keseyim. Ee, küçük resim koyarım. <laughs> Hadi bakalım. Haydi bismillah. İnşallah güzel bir şey çıkar inşallah. Hadi. <laughs> Oo, güzel. Bak bu sefer güzel. Bu güzel. Benimkinden iyi yani en azından. Hadi bakalım. Harika ya. Abi süper ya. yüz altmış üç günmüş. Artık süresiz. <laughs> Hadi bakalım. Abi şimdi on beş bin nakit veriyorsun bir tanesi. altmış bin nakit var şurada ya. altmış bin. yüz yirmi lira veriyorsun. Kaç bin nakit veriyorsun zaten. Haydi. Hadi abi Legend. Legend lütfen. <laughs> Abi Kurki olmaz ya. Yani şimdi ben rol kesemiyorum arkadaşlar şimdi. Yani bunun bir vasfı yok. Bu bıçak kullanılmıyor ya. Yani neyse. Olsun. Tamam olsun. En son süresiz süresiz. Haydi bakalım. Ne olsun abi? Viper olsun ya. Viper ya da Legend olsun ya. Lav bombası Pro. Hmm. Güzel. Yani bu Kurki'den iyidir yani en azından. Yıkım falan atacağın zaman. üç yüz altmış beş gün şöyle bir giriş yapalım. Bir süresiz yapalım. Şöyle. Heh, neredeydi o? Bombalar süresiz kullanın. Abi lütfen değerli bir şey çık ya. Adama mahcup olmayayım ya. Yani duvar koşusu iyiydi ama yani sen de açıkçası hiç fena olmaz. Güzel bir şey. Hadi. Hadi. Haydi. Lan pe ananı avradını ya.
Neyse. Yapacak bir şey yok. Duvar koşusu çıktı. Duvar koşusu. Güzel. Fena sayılmaz. Yani altmış bin nakit vermiş olduk. Bombamız oldu. Aslında şu bomba bana da çıksa güzel ya. Ben lav bombasını genelde K P'den falan alıyorum. Çünkü kutulardan bir gün bir gün çıkıyor bana. Aslında iki tane güzel şey çıktı diyebiliriz ya. Kendini tekrar etmeseydi o daha güzel olabilirdi tabi. Olsun. Güzel bir. Güzeldi ya. İki eşya işimizi görür. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bir dakika. Musa'ya teşekkürler. Arkadaşlar gene geldim. Çünkü Musa iki tane daha al dedi. Vallahi bakalım. <laughs> İki tane daha alacağız. Ne çekecek? İnşallah bu sefer güzel bir şeyler çıkar ya. Hadi bakalım. Bir tane daha alıyoruz. Bu iki tane. otuz bin daha verdik. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Abi inşallah güzel bir şey çıkar ya bu sefer. Ee, hadi bakalım. Musa Kurtçu değilmiş bu arada. Ben duvar koşusundan sevinmiştim ama. Hadi bakalım. Allah'ım lütfen güzel bir şey çıksın. Bayram hediyesi olsun bize. Haydi. Çıkan bir şey çıkmasa ne çıkarsa çıksın. Muhabbet G Pro. Oo. Güzel yoktu yani. O güzel. Tamamdır. Hadi bir tane daha. Abi ne çıksın? Yok, yok bir şey çıkmasın ben. Şom ağzımı açmayayım. Hadi bakalım. Kısıyorum gözlerimi. Allah seni. Neyse. Ya bu segmentte çıkıyor demek ki ya. Sürekli. Hmm, neyse. Magnum çıktı. Vallahi şimdi veda edeceğim de Musa gaza gelip bir daha açtırırım diye. <laughs> Neyse ben veda edeyim. Kendinize iyi bakın. <laughs> Görüşürüz.